Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklamarkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün değişim kaçınılmazdır, gelişim ise tercihtir diyor Alaaddin'in yöneticileri. Ee, sevgili e, İmer Kamadan Şen, Alaaddin İş Geliştirme Direktörü. Ee, Hande Çeviköz Doğru, Yönetici Kreatif Direktör. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba.
Ee, tabii şimdi hatta program başlamadan önce kendi aramızda konuşuyorduk. Hani markalar reklamlarını yapıyor ama ajansların da bir yerde kendi seslerini duyurmaları lazım diye düşünüyorum ben. E, çünkü artık öyle bir döneme girdik. E, şimdi bugün istersen şeyden başlayalım. Yani e, işte bir malum olan pandemi süreci e, iki yılı aşkın bir zamandır her şeyi etkiledi. Yani sosyal yaşamdan işte eğitime, sağlığa her şeyi etkiledi ama e, bazı yeni E, oluşumlar, e, işte yeni stratejiler hem marka için hem ajans için bir takım şeyler oldu. E, nasıl başladı sizde, nasıl devam etti bu süreç? İstersen oradan.
Ee, şöyle teşekkür ederim. Ee, aynı sizin söylediğiniz gibi aslında biz de e, değişim kaçınılmaz, gelişim bir tercih diye on sekiz yıl önce böyle yola çıktık. Ama bu yaşadığımız iki yıl aslında bize biraz da gösterdi ki e, gelişim artık tercih olmanın çok ötesinde e, aynı değişim gibi kaçınılmaz bir noktaya geldi. E, hepimiz artık günlük konuşmalarımıza aynı şekilde başlıyoruz. İki yıldır çok enteresan süreçlerden geçiyoruz.
Evet ya, her programda yani bildiğiniz gibi iki yıldır.
Bütün ezberlerimizi, kompozisyonların başlangıç cümlesine dönüştü olay yani.
<laughs>
Hepimiz öyle başlıyoruz ister istemez. Evet, e, bütün ezberlerin bozulduğu, bütün iş yapış şekillerimizin değiştiği, bütün beklentilerimizin ve önceliklerimizin değiştiği bir e, hayatın içinden geçiyoruz. E, sizinle de yine konuştuk. İki yıl önce aslında ilk uzmanlardan duyduğumuzda işte iki bin on iki ortalarına kadar bu iş aslında sürecek dediklerinde inanmadığımız gerçekliğin şu an bizatihi içindeyiz.
Hayır ya, yaz gelecek gidecek evet. Dediler yani.
Bitmedi, evet. <laughs> Ee, bizim de aslında bu gerçekliğin hem markalar hem kişiler olarak e, farkına varıp da o yeni normali benimsememiz aslında birazcık daha yakın geçmişe dayanıyor bu nedenle de. E, aynı insanlar gibi markalar da e, tekrar önüne bakıp peki bu yeni normalde artık alışacağımız, alışmaya başladığımız yeni normalde nasıl hareket etmeliyiz'i birazcık daha bu iki bin yirmi birin son çeyreğinde tekrar önüne koyup düşünmeye başladılar. Bizim de çalışmalarımız bu süre zarfında daha çok arttı. Son iki yılı biz birazcık daha içimize çekilip iyi dinleyiciler olmaya çalışarak hizmet veren tarafında olarak geçirmeye gayret ettik. Bunu yaparken öncelikleri doğru belirlemeye çalıştık. O değişen beklentiler, değişen yaşam tarzları ve değişen iletişim kalıplarıyla beraber yaptığımız işin anlamını ve verimliliği yeniden tanımlamamız gerekti.
E, çünkü verimlilik çok daha başka bir noktaya geldi artık evlerimizden çalışıyorken ya da reklam ajansları gibi o birebir temasın, müşteriyle birebir görüşmenin çok kritik olduğu noktada onu çok da bozmadan yeni normale nasıl ayak uydurabiliriz? Biraz bunlara kafa yorduk.
İşte o kendine bir bak resetle durumunu biz gerçekten ajans olarak yaptık. Hani e, krizi fırsata çevirelim dedik. O kendimize baktığımız dünyada da yepyeni aksiyonlar almaya başladık. E, hem e, ajans yönetim kadrosundaki değişikliklerle de birlikte e, böyle kemik bir kreatif ekibin üzerine, gerçekten on plus yıldır Alaaddin'le olan kemik bir kreatif ekibin üzerine ekibi genişletip farklı know-how'ları içeriye katıp e, altmış kişiden bir baktık iki sene sonra bir çıktık pandemiden yüz on kişi.
Evet, ben şaşırdım ya yani.
Ee, şimdi hani hibrit çalışma vesaire konuşuyoruz. Ofise dönsek nereye oturacak insanlar noktasındayız.
<laughs> Yer yok diyorsun.
Evet, yer yok noktasındayız. Orada gerçekten o farklı know-how'ların katılmasıyla da birlikte e, yani hep şeyden bahsedilir, hani multidisipliner tasarım anlayışı falan denir ama aslında multidisipliner insan arayışına girdik biz. Ee, orada böyle işte hep bir şeyler konuşuluyor, metaverse, işte Web üç sıfır deniyor, işte yeni satın alma alışkanlıkları vesaire deniyor. Biz bunu her çalışanda bu know-how'ı oluşturmaya gayret ettik. Ee, bu dönemin sonunda da hazırız dediğimizde e, birazcık böyle bir start tuşuna basmışız gibi oldu. Bastık o tuşa, e, sekiz konkura girdik, yedisini alıp çıktık gibi. Ee, bir <laughs> ilk çeyrek kapattık aslında.
Maşallah.
Ee, o anlamda.
Peki e, şimdi bugün mesela Ekstra'da bir ilk yaşıyoruz. İki tane e, kadın yöneticimiz karşımızda.
Evet.
Bu Reklam Verenler Derneği'nin de biliyorsunuz bu e, kadın erkek eşitliği konusunda yaptığı birçok kampanya var.
Evet.
İşte yani görsün izleyenlerimiz de. Yani bizim sektörde kadın e, benim en son beş sene önceki araştırmada yüzde elli beşti kadın oranı.
Hı hı.
E, ama gün geçtikçe e, artacağına eminim.
Artıyor.
E, sizlerle birlikte daha böyle
İnşallah.
Ne güzel.
yeni yollara gidiyoruz.
<laughs>
Ne güzel.
Yani
Multidisipliner noktasında bir şey söyleyebilirim. Aynı yetenek arayışımızdaki multidisiplinerliği, çünkü e, ajansın hizmet verme şekline yansıttığımız için bu artık bir ihtiyaca dönüştü. E, daha önceden o dönüşümlerin ilk zamanında e, dikey uzmanlıklar ve farklılaşma çok yoğundu. Yani İlk Mad Men yıllarında işte bir kreatif ajansın bir köşesinde medya satın alması da yapılırken, bütün birimler bir arada çalışırken gitgide farklı ajanslarla bir arada masaya oturur hale geldik. Özellikle iki binlerin başında bir kampanya için onun üzerinde ajansla e, bir masaya oturmaya başladı reklam verenler. Ve bunun aslında orkestrasyonu, yönetimi, aksiyonundan daha büyük bir efor olmaya başladı. Bir süre sonra Multidisipliner iş yapan tam hizmet ajanslarına tekrar bir geri dönüş yaşandı aslında. Bizim de bu iki yıllık e, süreç sonrasındaki dönüşümümüz tam anlamıyla o tam hizmet ajansı noktasında gerçekleşti.
Zaten baktığınız zaman dünya dünya tarihine ben biraz meraklıyım. Yani reklamcılık sektöründe tarihi deyince, arşiv falan deyince ben çıkarım ortaya. Moda gibi bir şey.
Evet.
Yani yirmi senede bir böyle bir e, olay, e,
Rücu ediyor.
Geçmişten bir şey geri geliyor değil mi?
hani tarih tekerrürden ibarettir derler ya, yani biraz öyle de bir dönüş var. Dediğin gibi yani eskiden bütün medya, işte prodüksiyon falan hepsi ajansın içinde birimlerdi.
Evet.
Ee, ama şimdi hepsi branşlaştılar. Hepsinin ayrı derneği var e, falan.
Evet.
Yani güzel mi? Güzel, çünkü insan kaynağı zenginleşiyor diye bakıyorum ben.
Evet.
Yani eskiden reklam ajanslarında belli bir lisans çıkanları alınırdı. Şimdi artık yani I T'ciden işte ekonomiste, e, doktorundan falan filan, yani her sektör e,
Tabii.
Dahil olabiliyor ekibe, evet.
bu iletişim biliminin içine girdi diye düşünüyorum ben. Yani reklam e, ekonominin çok önemli bir çarkı. Hatta sizin de notlarınızda var, hani bir liralık reklamla e, geri dönüşü istersen,
Geri dönüşü. yirmi liralık, evet. Dijital pazarlama iletişim platformunun da bir araştırması.
yani çok ciddi bir etki.
Ee, çok önemli. Hani hepimiz konuşuyoruz. E, konjonktürün de etkisiyle tüketici hiç olmadığı kadar cebindeki parayı nereye harcayacağını daha fazla düşünüyorken aynısı aslında reklam veren için de geçerli. Yani en etkili iletişimi böyle bir e, katkısı, katma değeri olan bir işi en doğru şekilde nasıl gerçekleştirebilirim? O yüzden tüketiciler reklama, so, e, reklam verenler reklama son derece inanmakla beraber bunu ne şekilde gerçekleştireceği, hangi yolu izleyeceği sorusu hiç olmadığı kadar değerli. Bu tam hizmet kapsamında en doğru yaklaşımı e, reklam verene sunabilmek de bizim için hiç olmadığı kadar önemli rekabette.
Ee, mesela bazı ajanslar tabii geliyor, konuk oluyor, anlatıyorum. Mesela deneyimsel e, dönem de çok önemli. Yani tecrübenin, işte deneyimin ortaya çıkıp bunun müşteriye yansıması da e, konu oluyor. Peki burada mesela kreatif süreçlerde e, bu pandemi etkisi, işte ne bileyim eve dönüş hı hı. etkisi, e, işte insanların e, ne bileyim bu işe odaklanma ve alışma sürecinde herhangi bir e, zorluk yaşandı mı?
İlk başlarda biraz zorluk yaşandı tabii. Yani çünkü birazcık hani bu e, kreatif süreç lineer bir proses değil aslında. Yani e, ofisin içerisinde olduğunuz zaman hani bir an bir çalışma arkadaşınıza denk gelip bir şey konuşuyorsunuz. Laf lafı açıyor. İşte ki biz buna verimli sohbet diye, diye de kaliteli sohbet seansları diye de adlandırabiliriz.
Kaliteli sohbet seansları, evet.
Laf lafı açıyor, oradan bir fikir çıkıyor gibi bir atmosferimiz vardı. Ama tabii eve gidince Ee, birazcık böyle önce evet, evet aynen öyle.
Çocuğa mı bakacağım, yemeğe mi bakacağım, kocaya mı bakacağım derken.
Öyle bir hal oldu. Üst üste Zoom toplantıları, üst üste her Zoom toplantısının çözmesi gereken bir problem var. Sohbete yer kalmıyor gibi bir şey oldu.
Ama bence zamandan ve bir takım şeylerden tasarruf edildi.
Tabii yani bir şey pratikliği oldu aslında.
Mi?
Şimdi bir toplantı e, organize edilirdi müşteriyle ki bu bir meseleydi. Hangi gün geleceksiniz? Şu mu bize uygun, bu mu bize uygun?
Aynen öyle.
Şimdi o kalktı süreç içerisinde bir hani karşılıklı, evet
O kalktı. Yani günün içinde bir iki saat muhakkak
Yani İstanbul'da
karşılıklı konuşalım
ayırabilir yani.
yaşıyoruz.
dediğimiz zaman
Hepimizin bir iki saatlik trafikte geçen mesaisi oluyor ki bu yorucu da bir mesai, yani yıpratıcı da.
Çok önemli.
evet.
Ee,
Yani günde bir müşteriye gittim mi neredeyse gün bitiyor yani.
Tabii yarısı gidiyordu, evet.
aynen öyle. Ee,
E, o açıdan verimli oldu ama diğer taraftan tabii şu bizim odaklandığımız bir nokta oldu. E, e, motivasyonu sürdürülebilir kılmak e, ve aslında e, kreatif ekibi de zinde tutmak e, bu süreçte önem verdiğimiz e, şeylerden biri oldu. Çünkü evde temas etmediğiniz zaman e, birazcık o motivasyonda düşüklük olabiliyordu. Biz o yüzden mümkün olduğunca hayatımıza bu e, sohbet anlarını, bu kaliteli sohbetleri e, geri katmaya dikkat ettik.
Ee, mesela ben Türk reklamcılığı deyince yerli ajanslara daha bir farklı, daha bir sıcak bakıyorum ki siz de e, yerli bir ajansınız.
hı hı.
Yaklaşık yirmi yıla
on sekiz.
Evet.
yaklaşan da bir e, süreç var. E, bunun bence e, gelenekselliği çok önemli diye düşünüyorum. E, bu bağlamda baktığımızda Türk reklamcılığı e, hem globale hem ulusala da hizmet veriyor. Sizin de e, o tip müşterileriniz var.
Doğru.
Böyle bir baktığın zaman yani bir e, dünya devi network'ünün içinde olmak mı yoksa yerel bir ajans olarak, yerel ve güçlü bir ajans olarak devam etmek mi? Nasıl bakıyorsunuz böyle bir şeye?
Şimdi e, ikimizin de iki tarafta da deneyimleri var. Bu biraz annenin babanın mı gibi geliyor ama <laughs> doğrusu.
Muhakkak tabii.
E, lokalde çalışmanın en büyük kazancı o esneklik ve hız. Bugünümüzün de en geçer akçeleri aslında.
Tabii öbür türlü değil mi? Onaylar,
Evet.
Onay süreçleri vesaireler.
monaylar falan.
Yani e, bu bizim bir kere İşimizin korunda yaratıcılık olduğu için bizi çok rahatlatan ve özgür kılan bir gerçek. Lokalde böyle bir durum var. E, eskiden yakın bir geçmişte dahi e, network ajanslarında çalışmanın en büyük artısı o bilgi akışı ve öğrenme eğrisini sürekli yükseltmesiydi. Hala geçerli. Bununla beraber bugün lokal ajanslar içinde bilgiye ulaşmak eskisi kadar zor değil. Artık açık kaynak, yani hepimiz için çok daha ulaşılabilir, çok daha erişilebilir her şey.
Yani lokal aynı zamanda global bir ajans yani.
Aynen öyle. E, veri herkes tarafından işlenebilen ve anlamlandırılabilen bir şeye dönüşüyor hızla. Bizim işimizde özellikle. E, bu yüzden de o e, zamanındaki aslında ara gitgide kapandı. E, hız ve esneklik de üzerine cabası oldu.
E, ben şey diye düşünüyorum, yani birçok bildiğim yerli lokal ajans var. Mesela yurt dışında e, ofisleri var.
Aynen.
Yani ofisler açıyorlar.
Evet.
Ve bu pandemi sürecinde bayağı bu iki üç ajans böyle girişimlere başladı.
Doğru.
Yani bu da güzel bir şey bence.
Çok.
Yani Türk reklamcılığının ihraç edilmesi, evet, fikirlerin e, her yerde paylaşılması da e, önemli bir grup. E, mesela e, bazı ajansların, yani bizim zamanımızda demeyeyim de, yani kreatif tabii çok güçlü olurdu ve çok hani el bilek gücüne dayalı bir şeydi. E, şimdi baktığımız zaman e, bu kadar insan kaynağının olmasıyla birlikte kreatifte daha mı bir gelişme var, yoksa biraz fast food dediğimiz, hani böyle masaüstü veya dediğimiz hani işler daha mı e, yani o eski sanatsal reklamlar biraz sanki böyle e, mazide kaldı gibi görüyorum.
Evet. Yani ben onu birazcık şöyle değerlendiriyorum aslında. Ee, bence biz bir maraton koşucusuyuz. Yani o e, e, şahane e, güzellikte o imrenilen işleri yapmak için e, ona da sprint atmak diyebiliriz. Arada sırada öyle briefler geliyor. E, onları yaptığımız zaman da çok mutlu oluyoruz tabii. Ama e, bu hani birazcık böyle survival modda yaşayan bir ülkedeyiz biz. E, böyle bir modda yaşadığınız zaman da hep aslında bir taraftan bir iş problemine çözüm geliştirmeniz gerekiyor. Orada yaratıcılık birazcık ikinci planda kalıyor. İkinci planda kaldığı zaman da e, genelde de biz hani ajans olarak e, uzun işbirlikleri yapıyoruz markalarımızla. E, bu ne demek? Bir stratejik partner olarak aslında masaya oturuyoruz. E, bizim önceliğimiz sizin hani iş probleminize de çözüm getirebilmek. Bazen o yüzden hani yaratıcılığı e, birazcık ikinci plana alıp iş problemini çözdüğümüz ama bazen ikisini bir arada yapma fırsatı bulduğumuz, bazen salt yaratıcılığı ön plana çıkardığımız dönemler oluyor. Ee, onun için de o hani o maraton koşuculuğu benzetmesini ben hani buna birazcık uygun buluyorum açıkçası.
Ee, peki insan kaynağında, yani yeni nesil, işte diyorlar ya Z kuşağı falan filan.
Evet.
Ee, bunlarla e, yani ajansta muhakkak vardır. Ee, bakış açıları reklama, iletişime veya fikirleri açısından bir farklılık hissediyor musunuz?
Ajans dünyası e, Z kuşağını hem tüketici olarak hem çalışan olarak çok yakından gözlemleme fırsatı bulduğumuz bir dünya. Ee, biz hatta kendi aramızda artık şey diyoruz, e, hani sermaye el değiştirdi der gibi iş gücü el değiştiriyor yavaş yavaş. O, o zihinler el değiştiriyor çünkü ve farklı bir iş yapış şekli, farklı bir kafa yorma, kurumsala bakış, iş hayat dengesine bakış, bunların hepsi e, Z kuşağı ile beraber aslında ciddi anlamda değişiyor.
Evet, yani o da doğru yani.
Biz Y'den bahsederken bunu yavaş yavaş söylerdik ama gerçek anlamda değişimi Z ile gözlemliyoruz. Evet, ajansımızda da beraber çalıştığımız arkadaşlar var ve e, ajanslarda her zaman söyleriz ya, öğrenme eğrisi çok yüksektir ve bu çok keyifli bir şeydir. Üstten öğrenim değil artık, o çapraz üç yüz altmış derece öğrenimi sağlayabiliyor bize onlar ve o e, up to date kalabilme halini Z kuşağıyla e, sağlayabiliyoruz.
Tabii.
Ama bununla beraber sizin de bildiğiniz o kuşağın e, doğasından da gelen bir E, doğal sadakatsizlik durumu, yani işte taş yerinde ağırdırın bir şey ifade etmemesi, iyi anlamda da bir şey bu. E, geçerli olduğu için e, o kurum kültürünü sürdürme Z kuşağının üzerinden şu an çok e, şey gözükmüyor, mümkün gözükmüyor. E, çünkü onlar için de o arayışlar, kendini bulma, farklı yerlerde yer alma durumu e, çok daha değerli ve bence saygı duyulacak bir konu. E, Bize şu an bir katalizör gibiler, o yeni dünyayı doğru algılamamıza yardımcı olan bir ekip. Ama gelecek on sene içinde göreceğiz yönetim kadrolarında da nasıl yer alacaklarını.
Ee, şeye bakıyorum. Son açıklanan işte iki bin yirmi bir reklam yatırımlarında dijital tabii yine hı hı. ilk sırayı e, aldı.
Evet.
E, dijitalsiz bir kampanya süreci veya kreatif bir süreç imkansız durumda değil mi?
İmkansız. İmkansız. Hiç yani hayal edemiyorum öyle bir şey. <laughs> Hatta T V olmaz ama yani dijital olur, evet.
Hatta artık iletişim kampanyası, medya planı sadece dijital üzerinden giden bir sürü markamız var.
<laughs> Dijital üzerinden döndüğü bile oluyor, evet.
E, peki son dönemde çalışmalarda nasıl işler, nasıl gidiyor? Yani bir dönem tabii bu pandemide çok sıkıntılıydı işte. P C R testleri yok bilmem neler falan. Allah'tan onlar biraz bitti ama yani prodüksiyonlar falan herhalde rahatladı diye düşünüyorum.
Yani gene tabii mümkün olduğunca tedbiri evet elden bırakmamaya dikkat ediyoruz biz de.
Korumalı.
Ama tabii herkes birazcık daha rahatladı.
Kamu spotu gibi konuştun ya.
<laughs>
<laughs>
Önce iş güvenliği.
Çünkü herkes hemen şey oluyor. Şimdi ofise geldiğimiz zaman falan kimse maske takmıyor. Evet ama sonra ertesi gün biri böyle birazcık böyle ben biraz kırıklık hissediyorum diye herkes böyle aa korona mı olduk diye hala o, o var yani.
Heh. Panik.
Onun için birazcık dikkat etmeye gayret ediyoruz ama biz de işte yeni markalarımızla birlikte daha da böyle prodüksiyonun arttığı bir sürece girdik.
Ee, peki sizce pandemi e, markaların ve ajansların e, iletişime bakışını değiştirdi mi?
Aynı bizler gibi iki yıl hayatımızda çok şey değiştirdi, önceliklerimiz değiştirdi. Hepimiz dedik ki hayat yani önemli, ölüm var, hastalık var ve önceliklerimiz farklı olabilir. Bütün her şeyin anlamını yeniden sorguladık. Markalar için de hem o anlamı yeniden sorgulama hem de tüketicisiyle, insanla buluşurken daha bir e, kurum duruşu yerine daha bir karakter ortaya koyma, insanileşme, insanlaşan markaları daha konuştuğumuz bir zamana geldik aslında.
Evet.
E,
Bazı markalar sırf bunun için üretimler falan
Evet.
aynen öyle.
yaptılar yani.
Ya benim bütün günlük hayatım değişti. Sen beni anladın mı? Yani sen bu değişimin farkında mısın? Bana nasıl davranacaksın? Beklentisi oluştu tabii ki.
Yani tırnak içindeki yanındayız söylemleri artık söylemi bırak eyleme geç noktasına çok fazla geldi. Markaların oluşturdukları bu insani yaklaşımların bir tezahürünü de biz e, çalışan markasında görmeye başladık. Yani işveren markası dediğimiz şey çok hızlı bir şekilde çalışan markasına evrildi ve bugün birçok markamız için biz kampanya çalışırken bir yandan işveren markası çalışıyoruz. Çünkü o çalışanlarıyla biraz önce konuştuğumuz, bizim de aramızda kurmaya çalıştığımız bağı e, her marka kurmaya zorunluluk hissediyor artık.
Evet, sen bir dakikayı kullandın.
Öyle mi oldu?
Ee, ağzınıza sağlık, çok güzel bir sohbet oldu bence.
Sağlık olsun. Teşekkür ediyoruz.
Ee, yeni işlerinizde, yeni müşterilerinizde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ee, evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası ekstranın daha sonuna geldik. Hepinize iyi pazarlar dilerken sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.